Herkese merhaba. Sezgünbros TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir nostalji içeriğiyle karşınızdayız ve bugünkü konuğumuz Chip and Dale 2 Rescue Rangers. Öncelikle şunu söyleyeyim. Az evvel de gördünüz. Ufuk tek girdi. Ufuk oynayacak bu arada oyunu. Normalde biz bu oyunu da co-op beraber oynamak istiyorduk fakat oyun tek kişi oynarken bile kastığı için iki kişi oynayınca inanılmaz kasıyor. Tek oynayalım, daha temiz bir görüntü olsun dedik. Kendisi 1994 yılında NES için çıkmış bir platform oyunu. Ama biz bir PC emülatörü veya da NES emülatörüyle oynamıyoruz. PlayStation 4'e gelen Disney Afternoon Collection 2017 olması lazım değil mi?
Evet.
O paketin içindeki 6 oyundan birisi kendisi. O versiyonu oynuyoruz. PlayStation 4'ten capture edeceğiz yani.
Bu arada başta şu ilk bölümde söyleyeyim bunu. Olabildiğince hızlı oynuyorum, görüyorsunuz zaten. Çok fazla sıkmaması adına.
Ha evet tabii. Yoksa çok daha yavaş da oynanabilir.
Evet.
Çok da uzun bir oyun değil gerçi ama gene de Ufuk çok fazla oyalanmayacak.
Kısa bir sürede bitirmeye çalışacağım bakalım.
Zaten kendisinin oyunun ilk Disney Afternoon Collection aldığımız zaman Boss Rush ve Time Attack'ta da bayağı rekorun vardı sen hatırlarsan.
Umarım keyif alırsınız. Evet, vardı.
Çok da hızlı bitiriyorsun zaten istersen. Ama o kadar hızlı oynamayacaksın tabii.
Yok, o kadar hızlı oynamayacağım. Ama çok şey almadan böyle hızlı hızlı geçmeye çalışacağım.
Ufuk Chip karakterini oynatıyor. Bu iki sincap biliyorsun bunlar. Disney'in iki karakteri.
Evet.
Aslında zamanında bunlar bir televizyon şovu gibi bir şey sanırım. Çizgi film gibi bir şeyle çıkmışlar. Daha sonra da video oyunları yapılması karar verilmiş. 1990'da ilk oyun, 94'te de bu oyun çıkıyor. Şapkalı karakterimizin ismi Chip. Büyük olan, iki kardeşin büyüğü olan Chip. Küçük olan Dale da, böyle burnu büyük olan da Dale. Biz Chip'le oynuyoruz şu an.
Aslında uzun süre co-op oynamayı düşünmüştük bu oyunu ama gerçekten ciddili kasıyor.
Yok denedik ya, olmuyor.
Bu yenilenmiş versiyonunda da maalesef pek üzerinde durmamışlar. Bu da üzücü. Yani böyle bir şey, böyle bir oyunu co-op oynamak isterdik ama çok zor oluyor.
Evet, o teknik açıdan evet.
Çok zor. Bu arada bu bize can veriyor. Şu an canımız full olduğu için de pek gerekmiyor ama iki tane atmasının sebebi de iki kişi, evet.
Aynen bu birçok bölümde var değil mi bu arada?
Ve bu arada ilk boss'a geldik.
Burada onu tasarlayamamışlar.
İlk boss'a geldik.
Süpürgeli tavşan boss'umuz ve yine yani şu, bilmiyorum herkese böyle etkiliyor ama şu boss'un müzikleri, yani genel olarak oyunun müzikleri beni çok etkiliyor.
Evet. Gerçekten öyle.
Ben zaten bu tip NES zamanı müzikleri, hani o 8 bit vardır ya, o kafayı her zaman çok sevmişimdir. Bu oyunda kendine has çok güzel bir sound'unun olduğunu düşünüyorum.
Ya o zaman o dönemki teknolojiyle yapıldığı için bir de çok daha iyi geliyor bize ya.
Ama teknolojiyle alakası yok ki, müzik yaratma becerisi, müzik yaratma becerisidir yani. Teknoloji bana başka bir şey.
Yok, genel olarak ben oyunun tasarımlarından bahsediyorum.
Ha, oyun için tabii ki yani, evet.
Bu arada can yedik.
O kadar olur ya.
Bir veya iki canı kaldı diye düşünüyorum ama
Çok zor bir boss değil bu. Evet, kestik şu an.
evet, doğru düşünüyormuşum.
Burada da her bölümden sonra böyle bir arena temizleme ekranı ve işte kaç puan aldığınıza dair o RR'ler çok belli bir seviyenin üzerine alınca galiba kalp büyüyordu.
Evet, kalp sayımız büyüyor. Burada hak almaya çalışacağım bakalım ama kaçırdım.
Bu da bonus bölüm değil mi? Her bölümden sonra var galiba. Bir veya iki can alabildiğimiz bir yer.
Evet, her bölümün sonu var.
O çok güzel. Özellikle iki kişi oynarken ihtiyaç duyuyorsunuz ona bu arada. Default olarak da bu arada 3 hakkımız vardı galiba oyunun başında yanlış hatırlamıyorsam. Yani muhtemelen sen kolay kolay pek ölmezsin. O yüzden hani
Ama o belli olmaz, çok çok zor bölümler var ileride ya.
can sorunumuz çok olacağını düşünmüyorum ama
Şimdi bambaşka bir tasarımdayız yine. Yeni düşmanlar.
kanalizasyon bölümü. Hemen her bölümünde bu arada bir boss'u var yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bir kez daha hatırlamış olacağız ama yani çünkü ben bu oyunu 500 defa bitirdiğim için çocukluğumdan beri her yerini biliyorum.
Evet. Evet. Ben de eskiden çok oynadığım için yani ben de ezbere biliyorum neredeyse. Ama da böyle bir oyunu kanalda oynamak da çok da hoşuma gidiyor yani.
Bu arada bayağıdır yapmak istiyorduk biliyorsun bunu. Daha evvel bir denedik hani iki kişi olunca biraz
Evet. Oyun dünyasının en iyi kardeşler videomuzda bahsetmiştik hatırlarsan.
evet Chip and Dale orada da varlardı. Yani bizim için çok özel kendileri. Şu olaya çok bayılıyorum. Şeyden, bazen de böyle kutunun içinden bir düşman çıkıyor ya. Çok iyi düşünülmüş bir detay olduğunu düşünüyorum.
Ve evet, ikinci boss'a geldik.
Evet, yarasa şey, uçan yarasa mıydı? Öyle bir şeydi. Evet, tuhaf bir tip var.
Burada zemin kaydığı için boss'a doğru yaklaşmak zorundayım. Yoksa bayağı zorlaşıyor. O zaman öyle bir fizik yapmışlar.
Tabii şu an belki hani lan bunda ne var denebilir ama dönemin şartlarında bence iyi.
Ah, bu arada bir can yedik.
Bunu iki kişi oynamak çok zor oluyor bu boss'u.
Evet, bu boss'ta iki kişi oynadığımızda gerçekten çok büyük Evet.
Çünkü senin olduğun yere göre atıyor ya o şeyi, kayayı.
Çok büyük bir cümbüş oluyor. Yani tek evet.
Ve bir de kastını düşün ekranın. Bu arada kestin.
Evet.
Evet, bir can.
Çok zorlanmadık. Bir can olabilir normal. Bu arada 2 hakkımız varmış. 3 değilmiş. Sen 3 demiştin ya.
Ama şeyde yok mu sıfır kendi hakkı?
Hani 0 da dahilse evet. Bütün haklarımız bitince de oyun game over oluyor. Başa dönüyor.
Başa dönüyor aynen.
Klasik eski oyun mantığı.
Yine alamadık.
Aa, yine kaçırdık ya. Bu yani bir şey olmaz ama bu hakları almak önemli bence.
Normalde sen aslında onları hep ikişer ikişer alırdın.
Evet. Zaten acaba şey mi yapsam?
Çok hatırlıyorum.
Tek bir hak için mi uğraşsam yani? O yüzden vuramıyorum herhalde.
Ben hiç risk etmezdim. Bir can alırdım. Sen iki can almaya çalışırdın hep. Çok hatırlıyorum.
Bu da çok güzel fizik. O dikene çarparsak eğer bir canımız gidiyor.
Bak orada kasmayı gördün mü mesela?
Yani sanki şey yapılmamış. Çok böyle düzeltilmemiş değil mi?
Yok, bu Disney Afternoon Collection versiyonu da orijinal versiyonu gibi zaten ya. Çok çok ufak tefek düzenlemeler var.
Evet. Eğer denemediyseniz bu Disney After Collection'ı mutlaka deneyin diyorum ben. İçinde Chip and Dale gibi başka efsanelerini de barındırıyor.
DuckTales.
Gerçekten efsaneler.
Hepsi remaster olarak geçiyorlar.
Çok değerli oyunlar.
Şu anki fiyatını da bilmiyoruz. İlk çıktığı zaman çok iyiydi de.
Yanlış hatırlamıyorsam şu aşağıda gizli bir yer vardı, oraya girmedim bilerek. Çünkü canım full olduğu için.
Can mı veriyordu orası?
Can veriyor. Tamamen vakit kaybı olduğu için girmedim oraya, onu da bahsedeyim.
Disney Afternoon Collection şu an kaç para bilmiyorum bu arada. Ama 120 lira mıydı ilk çıktığı zaman?
Valla
60. Ya biz sanki 30 lira falan almıştık PlayStation aile kardeşiyle diye hatırlıyorum.
Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Tabii ya, öyle almıştık Ahmet'le beraber. Öyle hatırlıyorum yani.
Bu arada şöyle bir koştuğumuzda böyle bir kutu böyle renk yanıp sönüyor ya. Öyle atarsak eğer kutuyu düşmanın iki canı gidiyor. Yani bosslarda özellikle.
Yani bosslar özellikle işe yarıyor değil mi?
Evet.
Bu arada mesela bu çok hoşuma gidiyor. Sanırım bu oyunda bir tek bu boss'ta var. Ekran sürekli kayıyor yukarı doğru. Yani ekranı takip etmeniz gerekiyor. Yoksa ölüyorsunuz.
Evet, evet. Alıyorsunuz kutulu. Oyunun çok basit bir mantığı var. Kutu alıp kiremit alıp atıyoruz.
Kutu değil de kiremit aslında.
Belli bir canı var. İşte 5 can, 6 can.
Ama şey güzel ya. Her boss'un bir tasarımı var.
Ama müzikler olağanüstü ya.
Uğraşılmış. Bölümler uğraşılmış. Yani çok detaylı bir oyun. Çok uğraşıldığını düşündüğüm bir oyun. Bu arada ilk oyun o kadar iyi değil bu oyunun.
Ah. Bir canı veya iki canı olduğunu düşünüyorum. Bayağı bir canı aldık.
Evet.
Evet, bitti işi. Orada burada yukarı doğru çıkıyoruz ya.
Alev püskürten.
Eğer aşağı düşseydik direkt olarak ölüyorduk.
Tabii tabii. Boss'un başını alıyor değil mi?
Evet, evet. Bakalım bu sefer hak alabilecek miyiz? <laughs> Yine kaçırdık.
Şeyden mi kaçırdın? Bazen o kutuyu alırken zor oluyor.
Evet. Bu arada oyunda bir tane olması lazım. İlk süreli bölümümüze geldik. Burada 3 dakika içerisinde bölümü bitirmemiz gerekiyor.
Ya hikaye gereği şey burada işte. Ya burada hikayeden bahsetmedim. Hikayeden bahsedeyim birazcık. Bir hikayesi var oyunun.
Tamam. Tamam.
Biz sincaplarız.
Ben de oynarken çok konuşamıyorum çünkü.
Bir de Fat Cat var. Şişman kedi. Robot bir kedi. O bizim düşmanımız. İşte onun da adamları falan gibi düşünülebilir. Bunlar iki ajan aslında, dedektif. Sincap dedektif yani. Dünyayı kurtarmaya çalışıyorlar kısaca öyle söyleyeyim. Bu bölümde de galiba bir fabrika. Bu arada şöyle bir şey de var. Ufuk şu an oynarken zorlanıyor olabilir belki. Fizik var bu bölümde ciddi şekilde ve kayıyor değil mi?
Evet, kayıyorsunuz, evet. Şu an buzlanma var yani.
Zemin kayıyor. O enteresan bir fizik. İşte sanırım her yerin buz olmaması için de 3 dakika içinde bitirmemiz gerekiyor bölümü.
Bitirdik ama çok kısa sürede bitirdik. Çok hızlı oynadığım için.
Yani çok güzel oynadı.
Ha, bütün bölümleri böyle oynamaya çalışacağım. Çok aşırı uzun olmaması için.
Bakalım bu sefer bonustan hak çıkarabilecek miyiz?
Vuramadım. Bu sefer biraz daha sakin vurmaya çalışacağım bakalım. Olacak, bekleyeceğim biraz. Evet. Bu sefer daha sakin vurdum.
Gene 2 can.
Oldu.
İşte arada böyle bu arada klasik yani eski oyunlarda biliyorsunuz böyle diyaloglar böyle geçiyordu. Gene şey bu bıyıklı abimiz
Bize muhabbetten bahsediyor.
işte hayaletli bir eve gönderecek bizi. Şimdi hele yerimiz. Çok beğendim bir bölüm bu arada burası. Çok iyi bir tasarım oldu.
Yine yeni bir müzik ve muhteşem bir tasarım.
Benim hafızama çok yer edinmiş bu arada. Hem bölümler hem müzikler. Hani şu an çok tanıdık, hiç tanımadığım bir şey yok oyunda. Mesela hayatın içimizden geçmesi falan güzeldi.
Evet.
Şu şeylerin vuruşu falan görüyor musun?
Kendimizi böyle kutuyu kapattığımızda gelip düşman çarptığında direkt ölüyor.
Evet, o bir taktik, oyunun taktiklerinden birisi.
Çok güzel bir özellik. Ah, ya şunu her seferinde çarpıyorum ya. Orada görünmüyor, oradan çıkıyor.
Beklesen biraz geri çekilsen belki.
Mumun tipi çok komik orada. Yine hayalet geldi.
Burada tablolardan çıkan hayaletleri sanırım öldüremiyorduk.
Yok, öldüremiyorsun.
Oradan kaçmamız gerekiyor galiba.
Çarpıyor şey kiremit ona.
Bu çok iyi düşünülmüş.
Ha bu arada bak sağlık barım bir tane azalmıştı ya.
Evet, fındık aldım. Fındık da sağlık barımızı yeniliyor.
Aynen.
O kutuların, kemiklerin içinden çıkıyor. Burada aşağıya hiç gitmeyeceğim. Orada çünkü yine can veriyor bize. Canım full olduğu için hiç gitmiyorum oraya.
Gene canlı gibi.
Bonus bölüm ya. O bıyıklı abimiz de can atıyor. Hiç girmiyorum.
Okey.
Evet, bir başka boss'a geldik.
Evet, benim oyundaki favori boss'um.
Aslında göründüğü kadar kolay boss değil, onu söyleyeyim yani.
Evet, bu biraz gıcık bir boss, onu söyleyeyim. Yukarıdan bize böyle yani ceviz diyeceğim, ne diyeceğim yani.
Ama şu müzik, şu ortam yani çoğu oyuna değişmem ya.
Hindistan cevizi gibi bir şey atıyor böyle.
Ah, her boss'ta bir can yiyoruz ya.
Sen ne zaman konuştuğun zaman o zaman canın gidiyor.
Yok, konsantrem dağılabiliyor, evet.
Ağır ağır geliyor gene parça kutu.
Ben biraz daha konsantre olayım çünkü boss zor bir boss. En kötü ölürüz ama ölmek de istemiyorum tabii.
Bir veya iki canı falan mı kaldı?
İki canı kaldı diye düşünüyorum ama. Bu arada hiç şey yapmadı sanki. Yıldırım saldırısı bekledim. Öyle bir saldırısı var onun.
Durduğun açıdan dolayı olabilir mi?
Olabilir, bilmiyorum. Yıldırım saldırısı yapıyordu normalde ama.
Uzaktayken yapıyor galiba onu. Ha, yaptı.
Bak yaptı. Bak yaptı. O kadar iyi hatırlıyorum ki.
Yıldırım ışın gibi bir şey atıyor değil mi?
Bunu yapıyor.
Çok iyi ya.
Orada eğilmezsek bu arada bize vuruyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Canını alıyor.
Artık son canı olduğunu düşünüyorum. Bekleyeceğim. Evet, doğru hatırlıyormuşum.
Evet, kestik.
Bak orada P4 hak geçen hak aldık ya. 4 hakkımız olmuş.
Hı hı. Ölmeden de devam ediyoruz.
Ha, ben genelde 2 hak vurmaya çalışıyorum. Yine sakin. Evet. Yine vurdum. Ucu ucuna vurdum.
Bunu balına vurdum.
Ucu ucuna vurdum ama yok o şey ya, oyunun fiziği gereği direkt böyle gidiyorsa vurabiliyorsun alışkanlıktan yani.
Bunu balına vurdum. Gene hikayeyle alakalı.
Buraları hızlı hızlı geçiyorum.
Evet, aynen. Oyunun yine çok sevdiğim bir bölüm, bir sekansı.
Evet.
3 bölüm var ve istediğiniz sırayla oynayabiliyorsun. Çünkü 3 anahtara ihtiyacımız var asıl yere gitmek için.
Aynen öyle.
3 anahtarı da 3 farklı mekandan alacağız.
Ama ben burada direkt tek tek seçeceğim. Hiç fark etmiyor benim için.
Tamam. İlk bölümümüz Saat Kulesi, Clock Tower.
Şimdi bölümlerin zorluğu da artıyor.
Evet, ilk defa burada bir tık daha seviye olarak arttı zorluklar.
Evet.
Doğru söylüyorsun. Bu bölüm biraz gıcık bir bölüm bu arada.
Yine bambaşka bir müzik ve tasarım. Yeni düşmanlar.
Şu daha evvel vardı sanki.
Ya çok büyük bir emek var ya. Onu kesinlikle söyleyebilirim yani.
Ya sonuç bu arada Capcom oyunu.
Evet.
Yani
Ya şey diyorsun değil mi? Sıradan bir firma değil yani.
yok öyle hani zaten o dönemlerde sıradan firmalar yok ki yani.
Asla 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 asla.
Bugün hani işte 20. 30. yılını kutlayan firmalar var genelde.
Tabii ki tabii ki.
Hele ki böyle başarılı oyunların altında.
Ama şu açıdan şanslıyız. Bilmiyorum katılıyor musun? Yani bunları bu oyunları küçük yaşlarda deneyimlediğimiz için.
E tabi yani.
Çünkü şöyle bir şey var. Yani tamam.
E tamam bizim de
Şimdi hiç oynamamış bir adam bunu oynayınca ya bizim kadar zevk almayabilir yani.
tabi.
Bu gayet normal bir şey.
Herkesin çocukluğunun oyna şeyi var.
Ah. Aşağı düşersek burada ölüyoruz. Az daha gidiyordum. Az daha ölüyordum yani. Ve tavus kuşu boss'una geldi. Tavus kuşu mu deve kuşu mu artık ne desem.
Ama şeyle tekerlekli.
Çok güzel bir boss. İki canımız var. Şu ana kadar hiç ölmedik sanırım.
Yine bir şey atıyor bize düşman ve onun üzerine ondan aldığımız şeyi kendisine fırlatıyoruz. Güzel.
Yukarıda zıplıyor. O biraz kafa karıştırıyor. Bize çarptığı anda canımız gidiyor bu arada.
Hoşça.
Oo. Son anda kaçtım orada. 2 canı veya 3 canı var diye düşünüyorum. Tabi bosslar, ilerleyen bosslar biraz da canları artıyor. Evet, son canı olduğunu düşünüyorum.
Artık bit be.
Son canı olduğunu düşünüyorum.
Dikkat.
Çok güzel yarattı. Yok.
Hala ölmedi.
O zaman bir canı daha var galiba. Evet. Havada vurdum.
Güle güle.
Bu boss'tan da kurtulmuş olduk böylece.
Sanırım ilk bölümlerdeki bosslardan bir tık daha sanki fazla canı vardı.
Evet. Ya bizim canımızın artacağını düşünmüyorum. Çünkü hızlı oynadığım için o puanları çok almıyorum. Evet. Yine iki hakkı.
2.
Üst üste 3 defa vuramamıştık. Şimdi üst üste 3 defa vurduk.
2. Evet.
Evet. ikinci mekandan devam ediyoruz.
2 bölüm kaldı zaten. Bu mekanda Western World yani Vahşi Batı dünyası.
Vahşi Batı'yı andıran bir bölüm.
Yani çok tatlı bir müziği var. Tam o temalara uygun. Western temasına uygun.
Evet.
Şu gıcık creeper'lere de hasta oluyorum. Sadece arkasında durunca ölüyor ya. Bak görüyor musun?
Evet. Şimdi bizi çarpınca da ölüyor onlar.
Ama kutu varken tabii. Ha, oyunun en sevdiğim birkaç yerden birisi.
DP fizik. Benim de tam tersi en sevdiğim yerlerden birisi. Burayı çünkü genelde kontrol edemiyorum.
Verirsen bir oynayayım.
Yok, ona gerek yok da. Böyle durmanız gerekiyor. Yoksa çarpıyor size. Devam ediyor değil mi bunlar? Evet.
Hı hı. Madenlerdeyiz. Oh.
Şunlar biraz daha zor. Durmanız gerekiyor, hızlanmanız gerekiyor.
Güzel.
Güzel geçiyor şu ana kadar.
Puanlar almıyoruz ama.
Ya ona zıplasam şimdi sağlığım gider diye.
2'de 2. Bir tane daha olması lazım.
Bu en zor kısmıydı sanırım.
Evet. Evet, bir can yedik. İlla bir can yiyeceğiz.
Olsun gene bence iyi ilerledik.
Ama yine güzel geçtik.
Dikkat et.
Yok, burada çok yemem sanmıyorum. Burada bir yılan, evet, şey vardı. Ejderha yılanımsı bir şey vardı.
Evet.
Evet, benim sevdiğim bosslardan biri bu.
Bir sonraki boss'umuza geldik. Kendisi kumarbaz kedi. Kedi mi tavşan mı bu arada ya?
Vallahi tavşan gibi ya. Yani
Kart atıyor ve kendi kartlarını atıyoruz.
çok güzel bir boss. Aldığı kartları, ondan aldığımız kartları kendisine geri iade ediyoruz.
Çünkü yakın durması sebebi yere atsın diye değil mi?
Evet. Yoksa boşa gidiyor attığı şeyler. Ah, benim de boşa gitti.
Bizimki de boşa gitti.
Biraz sabırsız davrandım galiba orada.
Ortaya atıyormuş, iyiymiş bu arada.
Yok o şey ya. Biz kamera açısından olarak gözükmedik ya o yüzden.
Oh.
Ah.
Dikkatli.
Bekleyeceğim. Acelemiz yok.
Beklemedi. <laughs> Ne kadar kaldı? 2-3 canı var mı bunun da?
Daha var. Tabii yine bir can barı olmadığı için bilemiyorum ama 3-4 canı olduğunu düşünüyorum.
Ben buna küçükken sihirbaz derdim hatırlıyorum.
Bak yine boşa gitti. Normalde boss rush'ta mesela benim en kolay geçtiğim bosslardan biri buydu aslında.
Ama boss rush'ta hep belli bir sırayla saldırılarını yapıyor.
Evet.
Herkes eşit olsun diye.
Biraz daha şimdi biraz daha az konuşacağım.
Bir tık daha
Konsantre olmak için.
zaten bitiyor ya. Ha, gayret.
Bayağı uzun sürdü şu ana kadar. Burada bu zaman şu ana kadar öldük mü?
Bence son bu ya. Yok ölmedik.
Ölmedik değil mi?
Aa, son değilmiş.
Ah, yalnız benim de canım tek kaldı.
Yalnız
Şu an yazık olur. Evet. Son anda.
şom ağzılık derdim.
Son anda.
Ama demiyorum çünkü öldürdük.
Uf, güzel atlattık. Ya hak kaybetmedik. Bir şey olmaz ama başa alması güzel.
Bu arada bahsetmiyoruz ama şurada RR0 yazıyor ya. Yukarıda aldığımız puanları belli bir sayının üzerinde alırsak bölümde.
Evet. Hak kaçması var.
İki kişi oynarken farklı, tek kişi oynarken farklı bu arada o. İki kişi oynarken 30, tek kişi oynarken 45 galiba. Alırsanız RR 1-2 diye artıyor. Arttıkça da kalbimiz 4-5'e yükselebiliyor. Şu an bu kız oynadığı için çok sallamadı onu ama.
O kalp olayından bahsettik ama sen şu an biraz daha detaylandırdın onu.
Evet yani onu da söyleyeyim çünkü öyle bir şey de var. 3 canlı oynamıyorsunuz. Ufak bir upgrade yapabiliyorsunuz karaktere.
Bir fındık lazım. Canımız gitti orada.
Bu da Future World yani geleceğin dünyası temalı. Sevimli bir bölüm.
Gene güzel bir tasarım.
Robot köpekler falan. Evet, benim sevdiğim bölümlerden birisi bu. Gerçi genel olarak seviyorum da. Gıcık olduğum bir bölüm var, o biraz sonra gelecek.
Evet, fındık da aldık bu arada.
Güzel.
Mekanikler düşecek. Güzel.
Aşağıda fındık veren yer vardı.
O da gizli yer.
O yüzden hiç gitmedim oraya. Ha, gizli yer değil aslında. Fındık sağlık veriyor ama sağlığım full olduğu için boşu boşuna zaman kaybetmemek için girmedim.
Anladım. Burada canımız varmış. O canı almak burada çok eğlenceli. Şimdi mıknatısı şey takıyoruz.
O hakkı almak için sanırsam şey ya, iki kişi oynamak lazım. Tek kişi de alınabiliyor mu bilmiyorum.
Bilmiyorum. Biz beraber alıyorduk seninle. Ve geldik mühendisi diyorum ben buna. Şeye.
Gene çok sevdiğim bosslardan.
Makine operatörü geldi. Timsah bu da galiba. Gerçekten hepsi hayvan aslında. Bu da çok kolay bir boss değil bu arada. Sürekli hareket ediyor falan, dikkat etmek lazım. Çarpınca da sağlığın geliyor.
Evet. Tam sağlığın gidiyor dedim ve
Bu sefer de şamazlık benden oluyor sanırım. Bu arada hazır Ufuk boss'tayken ona odaklanmışken şey de söyleyeyim. Nostalji içeriklerimiz devam edecek. Artık Chip and Dale gibi yani bir hikaye, bir sonu olan, hani hep kapışıyorduk ya seninle, olan oyunlar da olacaklar. Şimdi spoiler vermeyeyim ama birkaç tane oyun şu an doğrudan listemizde var. Her şey de olacak yani yine kapıştığımız oyunlar da olacak. Siz de yani yorumlarda abi şunu da oynayın, bunu da oynayın, görelim dediğiniz varsa yazın. Biz bir şekilde işte emülatör falan bulmaya çalışıyoruz. Bu arada beyaz bayrağı çektirdik.
evet, bunu da bitirdik böylece. Son boss'a doğru adım adım ilerliyoruz.
Evet.
8 canımız hakkımız da hala duruyor.
Can konusunda problemimiz yok. Ama ölmezsek şanımız yürür.
Evet, yine 2 hak aldık.
Adam ezberlemiş ya.
10 hak oldu.
Hatta sınırı değil mi o? Maksimum sınırı.
Bilmiyorum. Bir onu hiç bilmiyorum gerçekten.
Benim bildiğim öyle. Çünkü sen benimle oynarken de yapmıştın aynı şeyi. Evet geldik en irite bölüme.
Evet, son bölüm diyebiliriz aslında.
Hem zor hem kendine has müziği tasarımıyla tatlı bir.
En zor bölüm. En zor bölüm, evet.
Biraz Future World'a benziyor bu arada.
Future World'ün gelişmiş hali diyebiliriz.
Evet doğru söylüyorsun. Zaten sonunda da bizi bir boss bekliyor. Efendim. Şimdi bu arkadan gelenlere dikkat.
Bu çok zor ya. Bak dediğim anda düştüm.
Biz bu ağızla zaten duruyoruz yani. Burasını ben de gıcık oluyorum. Özellikle iki kişi oynarken gerçekten çok zor.
Ya burada çünkü yani çok böyle zamanlama iyi ayarlamanız gerekiyor.
Hem kasıyor hem iki kişi oynarken hem de şey oluyor.
Mekanizma sizi böyle yavaşlatıyor. Böyle üstüne yaratıklar geliyor. Ama ucuz atlattık.
Evet. Fındık da aldım bu arada. Şu an iyi gidiyoruz bence.
Baba yavrusunu verdi, görüyor musun?
Evet.
O da can alıyor değil mi? Çarpsak yani.
Evet, bölümün ilk kısmını bitirdik. Şimdi bir kısmı daha var, daha zor bir kısım.
Zaten oyun da tahmin etmiş ki burada can veriyor.
Burada iki tane atmasının sebebi co-op oynamamız için aslında.
Tabii iki karakteri birden atıyor. Onu yazmamışlar o zaman. Yani tek oynarken tek atalım yazmamış.
Ama bildiğim kadarıyla oraya mesela bir canla gelseydim ikisini de aldığımda iki can olarak şu canı direkt full mi bilmiyorum ben de.
Yok, fullemiyor muydu canı orada? Yanlış mı? O kadar cana ihtiyacımız olmadı ki.
Keşke onu da görmüş olsaydık. Keşke onu da görmüş olsaydık.
Fullliyordu sanki diye hatırlıyorum ya. Emin değilim bak buna ama. Ne bakarız bir ara ona da. Ya kes şu köpeği ya.
Yukarı, ha, oradan gidiyormuşuz. Evet, benim oyundaki en nefret ettiğim yere burası gerçekten çok zor ama ya.
En kanser.
Yavaş oynamaya çalışacağım.
Ve kabul ediyorum. Bir de iki kişi oynamak çok daha zor.
Yani çok zor gerçekten. Burada iki kişi çok
Şu an çok akıllıca oynuyorsun aslında.
sakin oynamaya çalışacağım ama bak yedik bir canı. Ölürsem burada ölürüm muhtemelen. Boss'la öleceğim zannetmiyorum ya.
Ya boss zaten, sen boss oynamış adamsın ya. Gitmez derken
Evet, bir can gitti. Muhtemelen konuşmayacağım.
bakalım.
Şu an çok büyük bir stres altındayım.
Ya bir şey olmaz, en kötü ölürsün canım. Bekle bekle bekledik. Daha deminki taktiğin iyiydi bu arada.
Ya bekliyor. Şu an tek canım kaldı.
Evet aynen bu taktik iyi bak.
Ama işte öyle olmuyor. Bir anda atıyor.
Asla sen alamıyordun.
Bir anda bir anda alıyor, bir anda atıyor.
<laughs> Dikkat. Ben çok hatırlıyorum burada can kaybettiğimi falan.
Evet. Hadi.
Bravo.
Of, geçti gerçekten. Burası biraz olsun rahatlatıyor. Çünkü fındık verecek, şey veriyor. Bölüm son boss'a doğru gittiğimiz için artık oyun kıyak geçiyor diyebiliriz.
Her dörtlünün sonunda fındık çıkacak galiba burada ya. Ve Danger yazıyor bu arada.
Evet, evet. Evet.
Çok da tatlı bir şey olmuş. Nüans olmuş bu arada. Danger'ın E'sine geldik. Burada da işte farklı tip düşmanları görüyoruz. İlk önce kürek sallayan abi de karşımıza çıktı. Ve hayırlı uğurlu olsun Fat Cat.
Evet. Oyunumuzun
Ana düşmanı.
son düşmanı, en zor düşmanı.
Sanırım en fazla darbeye sahip, en uzun boss.
En uzun düşmanı, evet.
Evet bu. Ama genel olarak çok çok zor bir oynanış yok. Özellikle tek oynarken. Robot bir kedi kendisi devasa.
Muhteşem bir müzik.
Ya ben kendimi şu an ağzımda mırıldanmaktan zor tutuyorum. Yayında olmasa. Yani zor olacak ama. Sol ve sağ kolunda birinde böyle bir top gibi dikenli bir şey var. Birinde normal el var. Onları atabiliyor. Kuyruğundan elektrik atabiliyor kendisi ki o topu attı şu an gördüğünüz üzere.
Bomba atıyor. Bomba gibi bir şey atıyor. O bombayı ona geri yolluyoruz gibi bir şey.
Bravo. Aynen. Aynen öyle.
Daha demin de gördünüz zaten. Bilerek almadım.
Bombanın bir saniyesi var bu arada.
Bak şu anda şimdi almayacağım. Çünkü direkt kendisi orada olunca patlıyor, hiç almama gerek yok.
Bu arada bombayı erken atarsak etki etmiyor galiba.
Erken attığımızda etki etmiyor, evet.
Yani sadece kollarını atarsak kollarını etki edebiliyor.
Sadece kolları kopabiliyor ama sağlığını etki edemiyoruz.
Danger dediği yerden gelecek zaten bu arada. Şimdi mesela bak burada göstereceksin sen. 1, Bu etki etmedi değil mi?
Mesela vuramadım. Vuramadım. Etki etmedi, yok. Eğer mesela bir saniyeden gecikseydim elinde patlayıp benim sağlığımı alacaktı.
Canını da alabiliyor. Güzel tasarlamışlar.
Evet, evet. Orada 3 saniye gerçekten bomba olduğunu hissediyorsunuz yani.
Evet.
Burada elinden ucu ucuna yırttık ve vurduk da.
Ve güzel hareketti gerçekten, kabul etmek lazım.
Bir sağ kol saldırısı var. Bir sol kol saldırısı var. Bir de sanırım kuyruğundan yıldırım atıyor. Başka bir saldırısı olmaması lazım.
Evet. Ama böyle arkasında kaldığımız zaman çok şanslı oluyoruz.
Evet, hiçbir şekilde saldıramıyor. Öyle yapmışlar.
Bence burada iki...
Benim burada en sevdiğim şey ya. Bombayı kendi geldiği yere atarsa hiç almayıp direkt patlıyor hiç.
Bence bu arkadan gelmesinin sebebi de biraz da şey, iki kişi oynarken ne uygun tasarlanmış.
Bu arada bu boss da iki kişi oynarken çok zor bence.
Evet.
Evet, ilk boss'un ilk fazı, ilk aşaması bitti bu arada. Evet, şu ana kadar, evet, şu ana kadar çok zorlanmadım.
Ufak bir animasyonla.
Bir aksilik olmazsa oyunu da ölmeden bitiririm diye düşünüyorum.
Evet, şanımız yürüyecek diyorsun yani.
Gerçi aynen. Şunu alayım arkasına geçeyim de. Orada bir kastı ama yine vurduk.
Evet, makine
Yani 4 canı veya 5 canı kaldı diye düşünüyorum ama
gene yapıyorsun şovunu. Bırak.
hiç almayacağım. Hiç almayacağım, evet.
Bırak gitsin.
Hiç almayacağım.
<coughs> Bu sefer soldayız. Ama şu ana kadar iyi denk geldi bence. Orada mükemmel kastı.
Yine vurduk. Evet, zaten başta dile getirmiştim. Bildiğim için tabii oyunu yani çok iyi bildiğim için böyle oynuyorum yani. Yoksa oyun aslında bu kadar kolay bir oyun değil.
Ya çok da zor değil ama ya. Yani çok zor der misin Chip and Dale için?
Yine almayacağım. Yine almayacağım. Çok zor demem ama ben belli bir zorluğun üzerinde olduğunu düşünüyorum.
İki kişi oynarken biraz daha zor bu arada, onu söyleyeyim. Her halükarda zor. Çünkü şu kasma iki kişi olduğunu düşünsene.
Kasıyor, evet.
Yani canın gidiyor yani.
Aa, orada bir daha atacağını düşünmemiştim.
Şimdi Boss Rush'ta belli bir sırayla yapıyor. Ama böyle olduğu zaman daha hani ezbere yapmıyor.
Rastgele rastgele oluyor, evet.
Evet, belli şeyler rastgele yapılıyor. O yüzden iki defa attı orada.
Ve boss'umuzu alaşağı ettik.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ölmeden de bitirdik.
Yok oldu kendileri.
Bu da hoşuma gitti ayrıca.
Şanımız yürüdü. 99 oldu. Bak burada ilk defa mesela RR alacağız ama tabii bir şey yaramayacak artık, oyun bitti çünkü. Gördün mü? Bak RR1 yazdı.
Evet.
O 3 olunca mı 4 oluyor? 4 kalp yükseliyor. Hatırlamıyorum tam olarak şu an.
Ya, burada artık hak almanın hiçbir anlamı yok.
Hiçbir manası yok. New Game Plus yok sonuçta yani.
Evet.
Ve işte hikayenin geri kalan kısmını anlatıyor. Kendinize dikkat edin falan diye ve ufak bir bitiriş animasyonu yaşayacağız. Eline sağlık Ufuk. Çünkü sen oynadın.
Evet.
Can da kaybetmeden bitirdik. İşte hikayemizi gösteriyor. Hatta Chip ve Dale içeride tutsak kaldı falan dediler ama geldiler. Zaten hikayeyi oynarsanız görürsünüz.
Fat Cat bitti burada.
Ya eskiden oynamadıysanız da ben mutlaka bir şekilde bu oyunu oynamanızı tavsiye ediyorum abi.
Ya dediğim gibi Disney Afternoon
Bu tarz oyunların oynanmasını istiyorum yani çünkü.
Collection güzel bir bence şey opsiyon ama hani şey de olabilir. Emülatörle de bulup oynanabilir.
Evet.
Rescue Rangers 2
Evet, şöyle bir The End de var. Oyun bittikten sonra.
bir animasyon yapmışlar. Ya, özenli bir oyun zaten. Şimdi bizden bu kadar nostalji içeriğiyle ilgili içerikler üretmeye devam edeceğiz. Yorumlarda mutlaka belirtin. Hani bunu da görmek istiyoruz, bunu da yapmak istiyoruz diye. Bizim tercihen belli bir aralıklarda nostalji içeriği yapmak gibi bir planımız var. Ve dediğim gibi artık böyle hani kapışma üzerine değil de bir hikaye odaklı oyunlarda oynayacağız.
Olabildiğince hızlı bir şekilde.
Bir kez daha altını çiziyorum bu arada. Xbox 360, PlayStation 3 V neslinin bir önceki nesline kadar olan kısmı biz nostalji olarak kabul ediyoruz. Son 3, yani bu yeni nesilde saymazsam son 2 nesili kabul etmiyoruz yani. Ona göre tavsiyelerinizde bulunabilirsiniz diyerek eğer son bir sözün yoksa
Yok, son bir ben çok keyif aldım. Umarım siz de benim oynayışımdan keyif almışsınızdır. Bu kadar yani.
o zaman hoşça kalın, oyunla kalın.
Görüşmek üzere.